Özellikle Gürleyik Şelalemizin böyle katmer katmer olması, daha sonra dökülmesi ve doğal olarak harika olmasından dolayı burayı daha çok ön planda tutarak doğa turizmine kazandıracağız. E, Gürleyik Şelalemiz işte normalde bayramlarda çok daha e, şey oluyor, yoğunluk olduğu için diğer günleri de, diğer hafta sonları da bunun için güzel masalar oluşturarak insanların oraya yönelmesini sağlayacağız. Temizliğini de düzenli olarak yapacağız. Gerekirse de servis çıkaracağız. Gürleyik Şelalemiz böyle güzel doğal ağaçların olduğu bir bölgede olmasından dolayı ağaç sesi, kuş sesi ve su sesi üçü muhteşem bir nostalji yaşatıyor insanlara. Ruhunu rahatlatıyor. Çok güzel bir yer. Herkesi bekleriz. İşte Tarihi Hanımızı restore ettikten sonra Tarihi Han, Şeyh Şabani Veli Köyü, Gürleyik Şelalesi, Gökçeağaç Çatalkaya Şelalesi ve Gökçeağaç Göleti olmak üzere Saray Krater Gölü, Karlık Mağarası olarak güzel bir doğa turizmi yapacağız. Tanıtım, gezi, programlar yapacağız inşallah. Bu da ilçemizin tanıtımına, gelişmesine çok katkı sağlayacak. Bunun için de var gücümüzle çalışıyoruz.